Sevgili meslektaşlarım, öğretmen arkadaşlarımız, ben Oğuz Özat, Eğitim ve Bilim Gücü Dayanışma Sendikası Genel Başkanı. Bildiğiniz gibi sendikamızı çok kısa süre önce kurduk. Üye kabulüne başladık. İl, illerimizde temsilciliklerimizi oluşturmaya başladık. Şu an için elli iki ilde ve iki yüz elliye yakın ilçede sadece on beş günlük kısa sürede il örgütlenmemizi tamamladık. Ve artık sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Sizlerin üyeliklerini talep ediyoruz. Öncelikle bu sendikayı neden kurduk? Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, psikolojik danışman ve rehber öğretmenler okullarınızdaki bilirler. Ben aynı zamanda beş yıldır Psikolojik Danışman ve Rehber Öğretmenler Meslek Derneği Genel Başkanıyım. Ve bu genel başkanlığım süresince kendi meslek grubumun haklarını aynı zamanda onlarla bağlantılı olarak siz öğretmen arkadaşlarımın da hak mağduriyetlerinde mücadele etmekteyiz. Ee, hak savunuyoruz ve o sıkıntılarınızı çözmeye çalışıyoruz. Bu süreçte, bu beş yıllık süreçte birçok sizin de mağduriyetiniz, rehber öğretmenlerin de mağduriyetini e, gördük. Bunlarla ilgili çözümler üretmeye çalıştık ve paydaş olarak sendikalarla iç içe birlikte çalışmak istedik. Ancak iki bin on yedi rehberlik yönetmeliğinde sendikaların, özellikle yetkili sendikaların eylem kararı dahi alamaması, hatta eylem kararı alan sendikalara ceza alırsınız diyerek eylem kırıcılığı yapması benim için bir dönüm noktası olmuştur. O dönemde bu sendikalara gerekli tepkiyi gösterdik ve rehber öğretmen arkadaşlarımızla bu e, yönetmeliğe mücadele verdik. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir ilktir. Bir yönetmelik çıktıktan sadece üç yıl sonra ortadan kalkmış, yeni bir yönetmelik yazılmıştır. Bu tamamen bizim bireysel ve mesleki mücadelemizle oluşmuştur. Demek ki hak arandığında e, devlet buna gerekli e, tepkiyi vermektedir ve insanlarımızın taleplerini göz ardı etmemektedir. Buradan çıkışla geçen yıl biliyorsunuz bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Temel Eğitim Kanunu'nda öğretmenlerin ve psikolojik danışman rehber öğretmenlerin yaz tatillerinde istenildiğinde çağrılabileceği telafi veya başka amaçlarla gece yarısı saat üçte bir kanun değişikliği oldu. Bu kanun değişikliğinden bir hafta önce biz bunu fark ettik ve sendikaları haberdar ettik. Maalesef yine en büyük iki sendika susmuştur.
Üçüncü sendika öğrenci yararına diyerek susmuştur ve diğerleri de e, tepki vermemiştir. Ve nihayetinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gece yarısı üçte bu kanun çıkmıştır. Bu kanuna dayalı olarak siz öğretmenleri ve rehberlik personelini rahatlıkla yaz tatillerinde ve diğer tatillerde telafi veya başka görevlerle çağrılabileceksiniz. Tatiliniz elinizden alındı ve sendikalar sustu. Bir özlük hakkınız elinizden alındı, sendikalar sustu. Sonrasında kanun çıktıktan sonra birkaç cılız açıklama dışında hiçbir şey görmedik. Ve o dönemde biz bir hafta boyunca mücadele ettik. Maalesef sendikalar yanımızda göremedik. Bütün sendikalar kendi kuruluşlarını sağlayan siyasi partilerin güdümünde onlardan izinsiz, bilgisiz açıklama bile yapamamaktadır. Ve ben o dönemde şunu söyledim. Artık gerçekten sendika olun ve sendika gibi çalışın. Üyelik haklarınızı koruyun. Bunlar size aidat veriyor, haramdır. Bu aidatları hak etmiyorsunuz diye açıklama yaptım. Nihayetinde geçen yaz e, memur toplu sözleşmelerinde hepimiz yaşadık. Sendikalar ve hükümet resmen işbirliği yaptı. Sendika yalandan bir öncesinde bir e, meydan mitingi yaptı teşkilatlarıyla, sonrasında gitti ve kendisini teslim etti. Üyeleri teslim etti. İkinci yetkili sendikada buna çanak tuttu. Ve bu sözleşmede çok komik değerlerle, bakın arkadaşlar yüzde dörde size imza attı. Biraz önce pariteleri izliyorum. Sadece bugün altın yüzde dört yükselmiş bir günde. Ve size üç yıl için sadece birinci altı aya dört, yüzde dört imza attı. Ve sizlerin tepkilerini de kapatmak için, durdurmak için e, üye sayısı yüzde birin altındaki sendikalara e, kesintiye devlet ödeneği üyelere verilmemesi yönünde bir madde koydurdu. Bu madde e, kanuna, anayasaya aykırıdır. Şu anda Danıştay davası devam ediyor. Dava sonuçlanmasa dahi kanun maddesi geçerlidir. Hiçbir alt kapsam, hiçbir alt çalışma ve sözleşme maddesi kanunu yok sayamaz. Ve sizlerin istifalarınızı önlemek, sizlerin e, o sendikalara tepki vermesi ve üye olmasını sağlamak için en azından beş altı ay bununla idare ederiz. Tepkiler azalır, kızgınlıklar azalır mantığıyla. Çünkü bu yüzde birin iptal edileceğini kendileri de biliyor. Bu maddeyi yasa dışı olarak, yasa kanuna aykırı olarak imzaladılar. dört bin altı yüz seksen sekiz açıktır.
Sendika ayrımı yapılmadan sendika üyelerine üç ayda bir sendika desteği ödenir. Burada şu sendikaya ödenmez, buraya ödenir, şu sayıdaki sendikaya ödenir diye bir kanuni dayanak yoktur. Şu an kanun değişikliği de yapılmamıştır. Yapılsa zaten anayasaya aykırı. Ve şu anda sizin bizlere de üye olmanızı bunu kullanarak engelliyorlar. Arkadaşlar, keşke bu sendikalar sizi insanca yaşayacağınız bir maaşa imza atsaydı da o aidatları biz cebimizden ödeseydik. üç ayda bir dört yüz T L, bunun yüz elli T L'sini kendileri alacak. Aylık size seksen T L'ye üye olarak tutmaya, sizi seksen T L'ye satın almaya çalışıyorlar. seksen T L artık bir yemek parası oldu. seksen T L'ye bir e, ayçiçek yağı alamıyoruz. Çocuklarımızı okutamıyoruz. Yetmiyor artık maaşımız. Ve aynı sendika bu dört bin küsür liraya yeni başlayan öğretmene, yani açlık sınırındaki öğretmene bu imzayı atıyor. İki ay sonra da hiç yüzü kızarmadan açlık sınırı dört bin beş yüz T L, yoksulluk sınırı sekiz bin beş yüz T L diye açıklama yapıyor. Tamam, doğrusun. Ama sen neden dört bin beş yüz T L'ye yeni başlayan öğretmene imza attın? Açlık sınırını. Tamam, yine hükümet dört bin beş yüz T L'yi versin. Ama sen onurlu bir şekilde üyelerime açlık sınırında imza atamam deyip masadan kalkamaz mıydın? Şerh koyamaz mıydın? İşte o zaman biz sana derdik ki mücadele etti ama olmadı. Sen bizi, maaşlarımızı açlık sınırında imzalayarak diğer sendikaların da bunun yönündeki eylem ve tepkilerini tolere ettin. Evet arkadaşlar, siyasi partiler arka bahçelerinde öğretmeni, memuru kurtarmak için sendika kurdu. Sendikamızın kurucular kurulu Eğitim Gücü Sen org nokta tr, Eğitim Gücü Sen yazarsanız web sitemizde ulaşabilirsiniz ve inceleyebilirsiniz. Kişisel herkesin siyasi görüşü vardır. Ancak bir sendikanın tek görüşü memurun hakkı olmalıdır. Şu anda il başkanlarımıza verdiğim emir şudur. Köyde dahi olsa bir sıkıntısında arayan kişinin okuluna muhakkak gideceksin. Ve o üyemizin sahipli olduğunu, sendikasının arkasında olduğunu oradaki herkese göstereceksiniz. Onun bir çayını içeceksiniz. Çay içiremiyorsa da yanında yarenlik edeceksiniz. Telefonla dilekçe yaz hocam demeyeceksiniz. Ve hiçbir partiye angaje olmayacaksınız. Siyasi görüşünüz sizi bağlar.
Türkiye'de artık öğretmenler, memurlar, sendikalar yüzünden öyle hale gelmiş ki bir okul müdürünün, bir öğretmenin sen, siyasi görüşünü öğrenmek için sendikasına bakıyoruz. Doğru mudur? Sendikaların il başkanlarını, genel başkanlarını siyasi partiler belirliyor. Geçenlerde yine büyük bir sendikanın il başkanlarına gönderdiği bir mesaj, gizli mesaj. İktidar hakkında, ekonomi hakkında olumsuz konuşmayın, yıpratıcı konuşmayın. Evet, bu sendikacılık mıdır? O aidatların helal edin. Evet, siyasi yönelimi olmayan, hiçbir partiyle bağımız olmadan tamamen kendi kişisel kaynaklarımızla sendikamızı kurduk. Her gün yüzlerce üyelik geldi. Kimi gün elli geldi, kimi gün yüz geldi. Ve geliyor. Hala geliyor. Ve bunlar nasıl geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şu kış günü bizi tanıyan, bize inanan, siyasi yaftalanmaktan uzak kalıp bizimle mücadele etmek isteyen o arkadaşlarımız, o öğretmenler, o seksen T L'ye beni satın alamazsınız diyen arkadaşlarımız üye formunu indiriyor web sitemizde, dolduruyor ve bize kendisi gönderiyor. Yani okula gidip biz daha çalışmaya yeni yeni il örgütlerimiz başladı. Hepsi bireysel geliyor. Bu hiçbir sendikanın kuruluşunda olmamıştır. Yüzlerce üyelik. Evet. Neden? Çünkü satılmak istemiyorlar. Siyasete yafta olmak istemiyorlar. Ben artık sendikamdan dolayı siyasi rahatsız olmak istemiyorum diyorlar. Biz bunu size sağladık. Bundan sonrası sizin bize karşı teveccühünüz olacaktır. Bizimle hareket etmek, beraber yürümek olacaktır. Evet, milletimize faydalı, toplumumuza faydalı, eğitim sistemine faydalı, öğretmenlere faydalı bir tüzel kişiliği oluşturduk. Kurucu değerlerimiz Mustafa Kemal Atatürk, Türk bayrağı, anayasanın ilk beş, dört maddesi, ilk beş maddesi kesinlikle taviz vermediğimiz konulardır. Devletimize her zaman güveniyoruz. Ancak devletimizden de taleplerimiz var. Devletimizden isteklerimiz var. Okullarda arkadaşlarımız, öğretmenlerin mobbingini, angaryasını önlemek için hukuki tüm yapıyı da oluşturduk.
Sizlerden beklentimiz bu güzel duygularla oluşturduğumuz sendikamıza gelmenizdir. Yüzde bir de tekrar söylüyorum. O Ocak ayında o yüzde bir sendikamız üyelerine yatacaktır. Buna gönlünüz rahat olsun. Olmuyorsa da başka çözüm buluruz. Lütfen onun için beklemeyin. Ve sizlerden web sitemizdeki il başkanlarımızı arayarak üyelik için destek alabilirsiniz. Veya kendiniz il yönetimleri, ilçe yönetimleri için talip olabilirsiniz. Her branşa kendimizi açtık. Yönetim kurulumuzda her branştan arkadaşlar var. İl başkanlarımız her branşta bize e, güvenerek görev aldılar. Ve biz buna başladık arkadaşlar. Hormonal büyümeyeceğiz. Mücadelemizi göstererek büyüyeceğiz. Şu anda yedi tane eylem kararı aldık. Bir tanesi çok önemli. Mesai dışı görevler. Biri daha önemli ki sizlerin özel telefonlarınız velilere, öğrencilere dağıtılıyor. WhatsApp gruplarında, sınıf gruplarında. Bunun için eylem kararı aldık. İcap görevleri için eylem kararı aldık. Kıyafet eylem kararı aldık. En önemlisi de aşı taraftarıyım, bilime inanırız. Aşının herkesin olmasını talep ediyoruz ama aşı olmayan bir nedenle arkadaşımıza da nedensiz yere haftada iki gün P C R testine karşı eylem kararı aldık. Arkadaşlar ve şunu da söyledik. Bir şüphe varsa okul müdürü talep ederse P C R testine tamam. Ama rutin haftada iki gün insan haklarına aykırı. Ve bu sadece öğretmenlere yapılıyor. Bu mikrop sadece öğretmenler mi dağıtıyor? Bu, bu virüs sadece öğretmenlerden mi geçiyor? Ve anlamı da yok. P C R testini rutin yapıyor ve okuluna gidiyor. Böyle bir şey de olamaz. Evet, aşıya taraftarız, sağlığa, bilime taraftarız ama zorlamaya taraf değiliz. Biz eylem kararı aldıktan sonra icap görevi, öğretmenlerin mahkemelerde bilirkişi görevi verilmesiyle dört yıldır sendikalara resmen yalvarıyorum. Eylem kararı alın arkadaşlar diyorum. Almadılar. Biz aldıktan bir hafta sonra yetkili sendika icap görevi aldı. Bakın şimdiden diğer sendikaları da şekillendiriyoruz. Arkadaşlar ben sizden mücadele birliği istiyorum ve ben size söz veriyorum. Birlikte bu mücadeleyi yapalım diyorum.
Ve Eğitim Gücü Sendikamıza davet ediyorum. Neden eğitim gücü? Gücümüzü eğitimciden alıyoruz. Bir siyaset partiden almıyoruz. Bu nedenle bu ismi koyduk ve güzel de oldu. Hayırlı uğurlu olsun ve lütfen arkadaşlar bu güzel çalışmayı, bu güzel tüzel kişiliği, bu tarafsız tüzel kişiliği sahiplenin e, ve hatta sadece üye olmayın. Arkadaşlarımıza da anlatın diyorum. Saygılar diliyorum.